Hayırlı akşamlar efendim. Cumanız hayırlı olsun. Allah dualarınızı makbul buyursun efendim. Burası aile yuvası olduğu için ağzımın ses tonuma dikkat ediyorum. Yavaş söylüyorum, kimseyi rahatsız etmek istemiyorum. Ama içimdeki duyguları da kalem almak istiyorum. Şimdi benim muazzin olduğum caminin önünde çocuklar, ufak çocukları yetiştiriyor Hasan Hocam. O çocukları babalara gördüğüm zaman cıvıl cıvıl, içim, içimden bir sevinç fışkırıyor, kıskanıyorum da yani. Onların o Kur'an kursunda Kur'an öğrenmelerini, eski Türkçeyi öğrenmeleri beni kıskandırıyor. Ben evet çok küçükken berberde benim ustam hem imamdı hem de berberdi. Birkaç sanatı daha vardı. Beni alır, camiye götürürdü. Öğrettiği dualarla bana yalın yamalak hafızlık yaptırırdı. Ta oradan beynime yerleşmiş efendim, bu altmış yıl oldu. Bunu göreli, yani benim hocam da o zaman bir altmış yaşında olmuş olsa, yani yüz yirmi yüz otuz yılı öğrenmiş olmuş oluyorum efendim. Geçmiş savaşlar da anlatıyor. Şimdi ben de devamlı sohbete kaldım mı sohbet olmuş oluyor. Ben şiirime döneyim efendim. Evet. Cennet çocukları. Bu küçük yaşta okuyan çocuklar için yazdım efendim. Bunu tabii yazan adam güzel de okur ama tabii yaş ilerledi. Aile bir şey olduğu için fazla da şey yapmak istemiyorum. Şiire geçeyim efendim. Açıldı bu sene şükür Kur'an kursları.
Kur'an öğreniyor şimdi cennet çocukları. Öğrenecek günahsızlar Kur'an ile duaları, açılsın onlara Allah'ım cennetin kapıları. Büyük küçük herkesin dilinde Kur'an, Allah'tır seni beni yoktan yaradan. Bu dünya dedikleri bilin ki yalan, hiç kimse yok inanın ölümden kork- kurtulan. Sizler Kur'an'ı bu yaşta öğreneceksiniz. Ananıza, babanıza, hocanıza dua edeceksiniz. Şimdi burada haramı helali öğreneceksiniz. Sizin tek kurtuluşunuzdur inanın Kur'an kursları. Sizler büyük küçük kim burada öğreneceksiniz. Öğrendiklerinizi ömür boyu rehber edeceksiniz. Tüm işlerinizi inşallah hakkıyla yöneteceksiniz. Sizlere rehber olacak inanın Kur'an kursları. Şimdi sizlere abileriniz Kur'an öğretiyor. Sizlerden para, pul değil dua istiyor. Onlar da sizin dualarınızla cennet istiyor. Sizin dualarınız kabul olur cennet çocukları. Şimdi hep beraber hocamıza dua edelim. Onlara hepimiz birden Allah razı olsun diyelim. Kalkın şimdi beraberce hocamızın elini öpelim. Açalım ellerimizi Allah'ımıza, hocamız için dua edelim. Hayırlı akşamlar efendim. Buradan Hasan hocama ve talebelerine saygılar efendim. Saygılar, hayırlı akşamlar.